Arkadaşlar ya yedik. Yeni videomuza hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün karşınızda bütün içerik üreticilerinin aksine daha mutsuz bir adam görüyorsunuz. Sürekli oyun içinde, Discord'da, başka yerlerde bana mesaj attınız. Abi yeni güncelleme geliyor. Abi yeni güncelleme, yeni savunmalar, şunlar bunlar. Artık bunun videosunu çekme zamanı geldi ama öncelikle şunu bir belirtmem lazım. Birkaç tane YouTube videosu izledim böyle bizim Türklerden, yabancılardan. Abi herkes aşırı mutlu. Yeni güncelleme geldi, şu oldu, bu oldu. Ya arkadaşlar yedik. Bakın ben oyunu tam yeni yeni oturttum. Bu lig savaşlarında köy binası on beşte birkaç tane üç attım. Tam oyun rayına girdi. Amına koduklarım güncelleme getiriyor. Bir görün, her şey değişmiş oyunda. Biliyorsunuz biz bu tarz videolarda lafı hiç uzatmayız. Allah ne verdi, girdik başlıyoruz, hemen bitireceğiz şimdi. En önemli ve gerekli şeyleri size burada anlatacağım. Daha sonra da dağılacağız, üzülebiliriz hep beraber. Kamerayı az daha indireyim. Bu videoyu izleyen belediye binası yedi sekiz olan kardeşlerim de şimdi bir sen amına koyayım diyebilir. Doğru, haklısın. Ama şöyle düşün. Eğer oyunu bırakmayacaksan köy binası on beşe eskiden altı yılda varıyorsan artık sekiz yılda varacaksın kardeşim. Şimdi arkadaşlar en boktan e, güncellemelerle başlayalım. Daha sonrasında ilerleyelim. Daha sağlamlara geçelim. Şimdi duvarlara bir düzeltme mi gelmiş, bir değişmiş mi tam da anlamadım. Bir de güdümlüyle dev bombaya seviye gelmiş. Ya ne gerek var ya? Ya ben süper okçu kullanıyorum. Ben boku yedik artık ya. Daha sonrasında beyler adamlar ne yapmış biliyor musun? Yeni iki tane iksir getirmiş abi. Bak bu iksirler güzel olmuş. Yalan yok. Bu iksirlerden bir tanesi yeni dost hayvanı iksiri diye geçiyor. Öteki de inşaatçı yıldız kavanozu. Peki bunlar ne boka yarıyor? Bizim laboratuvardaki araştırma iksiri vardı ya abi. Biliyorsunuz hayvanları yükseltirken böyle bir muhabbet yoktu. Oyun amına koyayım zorla bizi on gün bekletiyordu. Oyun demiş ki sana yeni araştırma iksiri getirdim. Bunu sadece hayvan barınağında kullanabilirsin. Eline koluna sağlık bak. Böyle şeyler getir baba. Tamam, onu okeyim. Öteki de güzel. Öteki de altıncı inşaatçı almayan kardeşlerimiz için ya da yan köy sosyopatları var bazıları. İnşaatçı yıldız kavanoz diye bir şey gelmiş abi. Eskiden savaşıyorduk, yıldız bonusu işte bitiyordu. Ondan sonra diyordu ya yirmi beş saat beklemen lazım. Biz de ananı diyorduk. Ee, bu iksiri bastığınız zaman abi süre tamamen sıfırlanıyor. Bir daha ganimet kasabiliyorsunuz. Aynı para değerini alıyorsunuz işte. Böyle saçma bir şey. Bundan sonra önemli ne var? Arkadaşlar klon büyüsü ve iskelet büyüsüne yeni seviyeler gelmiş. Hadi. Peki kaç seviye? Klon büyüsü herhalde artık kırk kişi kapsayacak. Yani herhalde bir dört tane falan artık süper okçu alabiliyoruz. Klon büyüsüne yeni bir seviye gelmesi benim hoşuma gitti. Yani ben süper okçu, süper büyücü yapmaya çalışıyorum çünkü yayınlarda falan. İskelet büyüsüne yeni seviye ya. Bana ne amına koyayım, iskelet büyüsü kullanan var mı ya? Ya süper ejderle iskelet büyüsü ha var ha yok. Pardon, bebek süper ejder var ya. İkisini kombinliyorlar ya, komboluyorlar falan. Bu sıkıcı bölümleri geçelim. Artık diğerlerine gelelim istiyorsanız. Bildiğiniz gibi kuşatma makinelerimiz vardı. Artık yok demeyeceğim. Yine var. Ama iki tanesine yeni güncellemeyle abi yükseltme geldi. Zaten ikisi de bir boka yaramıyor ama geldi işte. Birisi Tomruk abi. Şey var ya.
Duvar kıran salak. Kütük atan değil. O ona geldi bir seviye abi. Tipimi bir değişmiş. Hiçbir zaman kullanmayacağım bir şey. Öteki de kaya balonu abi. Tamam, kaya balonu elektroejderle falan belki kullanılıyor. Ona da bir beşinci seviye gelmiş abi. Alev atıcı olsa belki oyun içerisinde daha farklı şeyler olabilir de böyle hasarı biraz arttırırsaydı ya bana ne amına. Ne var? Şuradan ben buraya not aldım, oradan bakayım. Hayvanlara seviye geldi abi. Ama hayvanlar bir sekiz tane hayvan var. sekizine de gelmedi. Sadece iki tane hayvana geldi. Bunun biri öküz, öteki de köpek. Yani e, Barbar Kral'la öküz oynatıyoruz arada bir sırada, böyle duvar falan yaracağımız zaman çok işe yarıyor ama onun haricinde pek bir şey olmuyordu. E, bunların her ikisine de beşer seviye gelmiş. Öteki hayvanlar hala on seviyede kaldı abi. Yeni bir kara birlik geliyor abi. Kara birliğin ne olduğunu daha kimse bilmiyor. Çok gizemli saklıyorlar. Çok büyük bir şey gibi. Köy binası on üçte açılıyor aynen. Ben zor güç her şeyi tam ne güzel ayarlamışım. Nerede koruyucuyu basacağım falan yeni yeni öğrenmişim. Savunmaları falan halletmişim abi. Oyunda dedi ki kardeşim köy binası on beşe özel bir savunma sistemi getiremedik. Köy binası on dördün çıkmalarıyla oynuyordunuz bugüne kadar dedi. O yüzden üç atıyordunuz dedi. Malsınız, malsınız siz şimdi görürsünüz dedi. Ve ne getirdi biliyor musunuz? Taktik avcıya artı bir seviye. Kaya saçarlara artı bir seviye. Gizli Tesla'lara artı bir seviye ve inşaatçı kulübeleri neden bilmiyorum artı bir seviye. Abi yani gerçekten bunların her birinin ben böyle ekrana belki fotoğraflarını, videoda bir şeylerini koyarım da yirmi gün, on sekiz gün klasik hani günümünü hadi parası batsın da gün oha ya yirmi gün ne ya. Ee, bunların yeni seviyeleriyle tipleri falan güzel. Tesla'nın taktik avcı ya hepsinin tipi güzel. Ee, oyunu bitmiş olan insanlar için zevkli bir dönem daha başlıyor abi. Bir yıl daha boku yedik. Ha bana derseniz ben çekiç basarım. Bana bir de taktik avcı mı bekleyek? Ve can alıcı nokta arkadaşlar, artık kahramanlara artı beş seviye geliyor. Alkış, boku yedik. Her biri üç yüz elli binden hesaplasak yani bittik abi. İki tane de hayvana geliyor. Krala, kraliçeye, koruyucuya ve kraliyet şampiyonu artık eskiden seksen beşti ya doksan oldu abi. altmıştı ya altmış beş. otuz beşti ya kırk oldu. Elbette ki yeni savunmalara güç vereceksen yeni askerler ve kahramanlarda bir şeyler olması gerekiyordu. Bu yerde doğru yapmışlar ama ben işin hep böyle e, daha oyuncu kısmındayım. O karakteri kim kasacak, kim girip çıkmayacak, anasını. Ben oradan baktığım için böyle birazcık negatifim. Bunun haricinde tabii ki sadece kahramanlarla da kalmamışlar. Bazı askerlere de artı bir seviye gelmiş abi. Ne gelmiş? Aranızda köy binası on beşte pek oynayan var mı? Sormuyorum. Cevabı biliyorum. Peki aranızda köy binası on beşte Valkyrie oynayan var mı abi? Bunlar seviye gelenler ha söylediklerim. Yok, ben de oynamıyorum. Daha sonra bebek ejderi de gelmiş abi seviye. Burada en güzel son dördü sakladım. Bir şifacı. Şifacı okey abi. Kraliçe yürütmedir, şudur budur, koruyucu yürütmelerde şifacının gücü yetmiyor. Sürekli öfke attırıyordu. Artı bir seviye gelmiş, gayet güzel. Daha sonra kardeşim buz golem eskiden yedi yedi buçuk saniye falan donduruyor diye. Biz bunu bir on saniye falan yapsak ne olur demiş. Bir de buz golemi de bir seviye gelmiş abi. Bu da güzel. Benim en sevdiğim zaten golem buz golem. Öteki bir boka yaramıyor. Özellikle Akın için gelmiş abi. Artı bir seviye Yeti'ye gelmiş. Yeti beş seviye oldu artık arkadaşlar. Eskiye göre daha güçlü ve daha dayanıklı ama tipi mipi değişmedi. Aynı tip. Ve ve benim için en önemli olan şey, çünkü ben Ejder Ejder abini yaptığım için arkadaşlar, Ejder, normal Ejder dokuz seviyeden onuncu seviye yükseldi.
Bravo. Artık önceki gibi abi köy binası on dördün ordusundaki ejderli köy binası on beşi üçlemeye çalışmayacağız. Köy binası on beşin ejderi de artık on seviye oldu. Ben bir de atıcı matıcı da gördüydüm ya böyle videolarda bir şeylerde. Herhalde atıcıya falan da seviye geliyor. Bir de arkadaşlar şöyle düşünün. Saydığım askerlerin her birini otomatikman süper birlik olarak da düşünün. Mesela Valkyrie'nin süper birliği artı bir aldı. Süper ejder artı bir aldı. Süper bebek ejder artı bir aldı. Ondan sonra başka yok zaten. Yani işin özü güncelleme artı bir yıl daha getirdi abi. Bize bir yıl daha köy binası on beşler fullenmeyeceğini göreceğiz. Ha biz çekiçimiz, elmasımız var. Basar basar geçeriz ama olmayan ne yapsın? He? Olmayan. Bu güncelleme videosunu biz de çekelim dedik. Kaç izlendiği pek mühim değil. O tür bir gün sonra çektik zaten. Yine piyasanın gerisinde kaldık. Artık bir sonraki Clash of Clans ile ilgili yine üzücü haberler videosunda görüşmek üzere dostlarım. Umarım o zamana kadar kendinize iyi bakarsınız ve mutlu olursunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Ankara'nın yolu.